Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün Skywars oynuyoruz, yanımda Berat var. Abi
<laughs>
tavuklar girsin sana.
Tamam, partiküllara bak yavrum benim be.
Ben kapattım.
Ben kapatmadım ya.
Alt kat benim.
Tamam. İki tane.
Kılıç çıktı mı?
Yalnız uyanıklık yapma, alt katta iki tane chest var. Tamam.
Kılıç buldun mu?
Buldum buldum, sen sakin ol.
Benim yok ama.
Ya tamam o zaman yapacak bir şey yok kardeş. Kardeş burası Skywars, ne bekliyorsun? Ya oğlum artık ortaya yol yapmaya korkuyorum ben ya.
<laughs> Seni şimdi şuraya yatırırız.
Allah çarpsın ortaya yol yapmaya şey yapıyorum. Korkuyorum millet gidip bir şeyler atıyor diye. Hadi Allah'ım kimse bir şey atmasın hadi. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi gel hadi. Ah geldik vallahi geldik. Aziz koş. Allah belanı versin, fall damage yedim he. Ee, hadi. Çıka çıka bunlar mı çıktı ya Allah'ım yarabbim.
Aha. Beni koru, beni koru, beni koru.
Tamam. Ne oldu ne oldu? Heh. Giy, giy ne giyiyorsan ne yapıyorsan yap.
Kılıç buldum.
Aa tamam.
Giydim de Allah.
İndim dereye taş bulamadım amanı. <laughs> İndim dereye taş bulamadım ne.
Abi okla bana saldırıyor.
Tamam birini aldım ben, birini aldım. Sakin sakin çok sakin.
Kaç, sana sıkıyor.
Bekle şimdi ben onu sıkacağım, bekle bekle. Sen niye bana sıkıyorsun kardeşim? Ayıp değil mi? Yani utanmıyor musun? Tamam o da gitti. Bir daha geliyor Aziz.
Ya adam geliyor.
Aha Aziz yaşadım gari. Dur. Ah tamam dur dur.
Kaç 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 kaç.
Ee, bir saniye bir saniye. Benim şu an süper daha yani müthiş bir fikrim var ama işe yarar mı bilmiyorum.
Abi kaç kaç, konuşma fazla.
Abi bu nedir ya? Salak salak bir şeyler çıkıyor. Bir saniye.
Slak slak.
Aa, bu tarafa gel, bu taraftan gel Aziz, burada adam var.
Abi arkandan da gelen var ama.
Tamam attım onu, attım onu, attım onu.
Abi hayvan gibi bana baktı adamlar fokustan da.
Tamam tamam sakin ol, bir şey olmaz.
Ben kaçmak zorunda kaldım.
Allah belanızı versin.
Abi ben böyle işin...
Tamam öldü mü?
Hayır hayır.
Ha. Ölme yeter.
Abi nerede herif? Ortadayım ben hala, buluşmamız lazım.
Benim şu adamı öldürmem lazım ya. Allah kahretmesin. Az daha düşüyordum yalnız. Hadi abi düşmeyeyim lazım. Düşmeyeyim hadi. Ot düşmedim tamam. Aziz bunları almamız lazım. Bir saniye ben şimdi şunu içeyim. Abi adamlarda hayvan gibi ok var ya.
Abi yanımda. Bende de vardı, ben tutturamıyorum. Al sana atayım.
Bana versene oğlum o zaman. <laughs> Allah Allah. Kaç okum var?
on altı tane on yedi tane falan var.
Tamam dur sakin. Ee, yapacağız.
Abi insan değilsiniz biliyor musunuz? İnsan değilsiniz yani.
Abi bir tane öldü lan onlardan.
Okla şorası çocuğunu.
Ya sen gel artık yeter be.
Ben koşuyorum adamın peşinden Aziz.
Ben geliyorum.
<laughs> Ee, kardeş ne oldu? Benim ee, şeyim var. Ateş korumam var.
Amına sikim benim yokmuş.
<laughs> O adamdan şey çıkması lazım Aziz. Ok. Ay ay.
Ah ben kurtuldum tamam.
Tamam tamam.
Aa kaç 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 kaç.
Kaç kanka kaç. Sıfır sıkıntı şu anda, şu adamın yanına gidersek çok iyi olur.
Aa o şurada da var. Neyse.
Bir saniye bir saniye. Allah'ım ok yemeyeyim hiçbir yerden lütfen lütfen.
Atla atla atla.
Allah belanı atladım. Kardeş selamünaleyküm. Hadi dal Aziz köpek gibi. Tamam.
Aldık.
Hadi çık yukarı çabuk çık.
Gelecekmiş gibime geliyor.
Ben karşı adaya geçtim. Adam karşı adada. Hop aldım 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 aldım.
Abi adam nerede, karıştırdım ben. Ha?
Tamam onu da aldık onu da aldık süper.
Öldü. Abi aşırı lag var ya.
Sende çok lag var ciddi ciddi ha. Abi çabuk gel çabuk gel. Ortaya gitmemiz lazım bir şekilde bizim.
Niye ortada ne var? Bok mu var?
Hayır. Kaç kişi kaldık?
O
Aa şu karşıdaki adam kaldı sadece. Gel gel gel.
ne? Nasıl?
Şu, şuradaki adam kaldı sadece.
Nasıl oğlum?
Şu yanımızdaki adam işte.
Lan nasıl, daha bir sürü adam var.
Yo a, Allah kahretsin ya, ben yanlış yere bakıyormuşum.
Adam var ya sana full focus attı ha, söyleyeyim.
Ben onu şimdi fokuslayacağım, sen hiç merak etme. Gel buraya. Aman. Git buradan. Git buradan.
Orası çocuğu böyle.
Hop tamam. Oğlum benim insan gibi bir tane kılıcım yok mu ya?
Dur ben sana atacağım. Şunu al. Al bak bir şeyler atıyorum.
Bana şey keskin kılıç lazım yani. Heh, işte bundan bahsediyordum. <laughs> Tamam sağ ol, teşekkür ederim.
Bir şey değil canım.
Ee, şimdi öteki adamların yanına gitmemiz lazım az gel.
Alevden çehre iki, e, keskinlik bir mi yoksa savurma bir mi?
Aa, chestler yenilendi, chestler yenilendi. Gel hemen ortaya gitmemiz lazım az.
Gel gel gel, burada şey var, tecrübe iksiri var bende.
Tecrübe iksirimi boş ver oğlum, benim her şeyim ençli.
Ya burada şey var, enchant var. Basalım biraz gel.
Bana varsa ok ver lan.
Ok mu vereyim?
Varsa ama. Yoksa veremezsin de zaten yani. Yani öyle bir şey var da. Hah böyle abi oklara gel be yuh. Kanka enchant basmayacağım ben. Sen basacaksan bas da ben adayı koruyayım.
Ben basmayayım.
Abi bu oyunu almamız lazım Aziz. Çok emek verdik ya. Bu oyunu almazsak yani ben acırım şu an. Yani cidden acırım. Böyle ölürüm. Bir şeyler olur bana.
Oh be, koruma bir.
<coughs> Hadi kanka korumaya boş ver bak. Bende ya yok var, alırız kanka hadi. Bak yedi adam kaldı Aziz. Oyun uzamasın lütfen. Beraber bitmesini istemiyorum.
yedi adam mı kaldı?
yedi adam kaldı, beraber, beraber etmesini istemiyorum oyunun yani kazanmak istiyorum.
Bunun var mı zaten?
Adamları bulmamız lazım ama nasıl bulacağız? Hadi gel ortadayım ben şu an.
Dur.
Şey olsa e, radar var yani, neydi o ya? Sen söyle, söyleyemedim şimdi ama yani.
Pusula mı?
Heh, pusula. Ben bu radar nereden çıktı Allah'ını seversen.
İki tane ikilitim var abi. Neredesin?
Sadece onlar mı var?
Ortada mısın?
Ha tamam, ortadayım ortadayım gel. Ha gel bak, beni görüyorsun şu an sen. Oyun işte ben Aziz yani, gel hadi hemen. Ha gördüm gördüm adamları, yürü yürü.
Nerede?
Ok manyağı yapacağım, şu arkamı kapayım.
Gel çeviklik basacağım.
Domuz gibi sıkıyorum.
İnşallah gelmiştir sana.
Geldi geldi. Sen sağa sola da bak da başka adamlar gelmesin. Abi gel gel gel. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Buradan onların adaya.
Nice.
Aa işte bu işte bu. Abi, abi enişli lan bunlar, çok enişli. Aziz Aziz vur vur.
Abi ölme, ne olur ölme, kaç.
Kimin, kimin kime vurduğu belli değil şu an Aziz. Hadi. Aziz ölmememiz lazım Aziz. Hadi öldür.
Öldü teki, öldü teki.
Aa öldür. Yes işte.
Öldü oley be.
<laughs> Aa işte. Kaskım kırılmış Aziz. <laughs> Dur dur bir saniye.
Bana pantolon lazım, elmas pantolon lazım.
Ee, dur atarım ben şimdi sana bir saniye. Ben bir kask bulayım. Abi kask ha. Gel. Ne istiyordun sen?
Hah buldum ben.
Evet.
Pantolon pantolon buldum.
Al ben de attım sana. Ee,
Abi acaba şu an nerede onlar?
abi onu bilmiyorum ama efsane oynadık ya. Efsane.
üç dakika kaldı abi, hadi beraber bitmesin, yürü bulak adamları.
Yemek yemek versene bana.
Al. İstemediğin kadar yemeğim var.
Çabuk çabuk çabuk.
Al attım. Lan chestler yenilendi bir şey ama da ooo shit nigga. Şu chest'e bir bak.
Abi sen bana yemek attığına emin misin?
Eminim arkan bak.
He he.
Attım oğlum, eminim attım.
Ama yok.
Nasıl yok?
Baya basbaya yok yani Azizciğim, yalan mı söyleyeceğim?
Abi eminim attım. <laughs> İyi bak envanterine.
Oğlum yok lan, Allah Allah, olsa görürüm.
İyi gel aşağıdaki chest'ten al.
Geldim.
Bak şu chest'e.
Aa, pusula var bak, sen de al pusula.
Nerede?
O diğer yanındaki chest'te. Heh, pusulayla şimdi adamları bulalım kanka. İkili team kaldı herhalde.
Muhtemelen evet. Adamlar arkamız olarak gösteriyor ya şu an tam.
Gel gel yine buradan devam. Kanka bir tane Potion of Swiftness var ama patlayıcı değil ya, içeyim ben. En azından ben hızlı hızlı öldürürüm adamları.
Ender incisi var bende.
Kanka sen şimdi Ender'in boş ver, ben şimdi bu adamlara fokus. Ya Allah bismillah.
Arkandan gelecek, onu ben de arkalayacağım. Gençler ölün ölün işte, öl öl, direnme, öleceksin.
Tamam abi bir saniye.
Tecavüz kaçınmazsa zevk almaya bakacaksın abi.
Za. Aynen öyle ve G G. G G kanka.
A adam kaldı lan, nerede?
Aa, la lan G- <laughs> Şurada adam varmış.
Hani?
Ben tamam, bende o. Sal baba Aziz. Sweetness'ı var ama bunu yapabilirim.
Abi neredesin?
İşte bu. İşte bu. Abi Ender incisi attı. Eyvah abi ya. Ender, Ender Dragon doğdu.
Neredesin ya?
Ben yanındayım ama adam nerede? Adam, aha tamam öldü.
Aa Victory.
Abi yedi adam öldürmüşüm. Allah rızası için dört tane.
Ben kaç tane öldürmüşüm? Dört tane. Oha, ben bile dört tane adam öldürmüşüm ya adamı. Oo.
Yalnız bu, bu şey maç bir altı yedi dakika sürmüştür.
Var ya, efsane oynadık, efsane.
Aşırı efsane oynadık ve son, son bir oyun atalım, atalım yani bence.
Hayatımın en iyi, bence de.
Şu an çok biz gaza geldim. <laughs> Halsizken
Hayatımın en iyi oyunuydu.
ciddi ciddi benim de öyleydi ya valla. Skywars ilk defa ikide, ilk defa ikide o, <laughs> konuşamadım.
Bu kadar zevk aldım ben.
Konuşamadım. <laughs>
Sen git az ötede öl de gel.
Bence de.
Ulan bu eli de bu şekilde kazanırsak muhteşem olur biliyor musun? Ama zannetmiyorum.
Harbiden be.
Admin var lan galiba, T Wolf diye.
Ne?
Admin mi ne var galiba? Kılıcın var mı?
Var. Tamam.
Okey, nice. Ne kılıç ama?
Taş kılıç.
Taş mı?
Taş.
Al elmas, al elmas, gel gel gel.
Dur belki yukarı, yukarıdakinde vardır, varmış bak dedim sana.
Nice hocam. Abi.
İşte bu, işte bu abi. Bir saniye. Mühittin'i salmıyorum artık ya, yeter.
Abi adam ortaya gitti bile.
Bir şey olmaz. Ortasını yerim.
Onu onu kesmemiz lazım. Bak iki taneler hadi. Birini taş, birisini elmas.
Kanka bloktan tasarruf etmemiz lazım. Atla o yüzden. Bloğum yok.
Adamlar çok yakın bize.
Kanka dur. Düşme lan sakın, gel gel. Tamam alırım oğlum onu. Zırhım yok zaten. Heh.
Tamam o easy zaten. Ben onu demiyorum. Adamlar arkamızdan gelecekler şu an.
Abi bir tane.
Üç kişi geliyor arkamızdan.
Üç kişi. Abi kaç şu tarafa, şu tarafa gel. Az şu tarafa gel. Ok var, ben oklayacağım.
Abi ya Allah deyip ben kaçıyorum.
Aziz kaçma.
Kaçtım bile. Abi niye dalıyorsun? Nice.
Birini aldım, tamam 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 tamam. Birini aldım, sen gel buraya benimle. Ee, şöyle bir regen basayım.
Abi nasıl C T R L'ye basıyorum belli değil. Adam var, adam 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 adam.
Aha. Gel lan buraya. Gel, tek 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 tek. Ağzını seni yedim şimdi. Seni yedim oğlum, gel buraya.
Amına damını siktim. Uzaktan ok atmak kolay diye orospu çocuğu. Lan what what what?
<laughs> Nasıl öldün lan?
Anlamadım ki.
Abi kah Aziz bunu tek alabilir miyim sence?
Bilmiyorum. <laughs> Zannetmiyorum ama. Bir de ne istersin?
Bunu yapmamız lazım Aziz. Süper pro hareketlerimi göstermeye başlasam iyi olacak.
Evet. Za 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 izo. Kaçırma be işte.
Seni sadece okla öldüreceğim ya. <laughs>
Katniss.
Abi çok iyi ya vallahi bak. Abi almam lazım benim bu maçı. Süper pro hareketlerimi göstermem lazım.
Alırsın belki.
Bir tane daşım varmış, koyayım şuraya.
Ama çok fazla ikilitim var.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Ya hiç görmedim, hiç görmedim ya, sakin ol. Hiç, hiç yani hiç, hiç görmedim kardeş. Cidden hiç görmedim. Slime ball'ı var, slime ball'ı var, slime ball'ı var, slime ball'ı var.
Rejan bastı. Ölür, ölür, ölür.
Hah tamam.
Öldü.
Ee, adamları bana gösterirsen sana güzel olur az daha.
Bak şimdi neredeler?
Ben şu adamların itemlarına bakayım lan bir, benim öldürdüm.
Mesela
Abi bu adamın slime ball'u var.
mesela şu an tam ee, önündeler. iki iki üç üç tane adam var. Bir sağında adam var mı bilmiyorum.
Bekle, slime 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 ball. Tamam.
Sana da dört kişi var şu an, o senin karşındaki ortada kapışıyorlar. Git bence clean up yaparsın. Bak bak bak, tecavüz var orada, tecavüz.
Fark et. Onu çok iyi fark ettim. Bak şimdi.
Hadi hadi bas bas bas, hepsinin canı ya sıfır ya bir ya iki falan.
Bak bak, uçurmaca uçurmaca. <laughs>
Abi hadi. Easy alırsın, helal be.
Abi ana hiç canım yok, bir saniye. Yemek ye, hemen yemek ye. Başka adam görüyor musunuz? Bir beş kişi kalmış. Aman Rabbi, aman ya Rabbi.
Çabuk iyileş.
Bir saniye. Potion of Resistance.
Kanka iki tanesi adada ama hangi adada ben de bilmiyorum.
Kanka onu bana bir bulursan çok güzel olur ya. Vallahi bak ciddi ciddi.
Bak şimdi.
Regenim var.
Seni nerende kalıyor?
Her şey.
Sağ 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 çaprazında duruyor.
Ben ortaya gideyim. Ortaya gideyim. Blok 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 abi, acil blok. Heh.
Ortaya git hacı. Bak ortadan sağa bak.
Gittim.
Şurada e, bir tane orta gibi bir yer var. Oranın sağında adamlar iki tane.
Aynen öyle. Tamam, bir saniye. Kardeş siz ne yapıyorsunuz?
De ikilitim bence, dikkatli ol.
Şimdi okladıktan sonra onları ben bu işi hallolurum. Sen arkamı gözetlesene kanka izleyerken.
Gözetliyorum şu an.
Ben onları alırım, o sıkıntı değil de. Benim sen arkamı gözetlesen yeter yani.
Tamam ben senin arkanı gözetliyorum. Daha gelen geçen yok.
İşte bu kadar.
Kaç tane kaldı?
Bir saniye.
Helal, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aldım, şunu aldım, tamam.
Kaç kalp? Dört kalp galiba.
<clears throat> Abi bayağı iyi vallahi var ya.
Bir kilitim kaldı sadece. Bunu da alırsan süper olur.
Efsane ötesi olmaz mı ya? Efsane abi, çok iyi olur lan. <laughs> Az ben şu an şaşkınım. Domuz gibi vuruyorum adamlara ya. Onların yerini bul bana.
Adamları göremiyorum ben şu an.
Bana onların yerini bul bak. Ha, ortaya gidiyorum, bana o zamana kadar yerini bulursan çok iyi olur. Abi var ya <laughs> şu an çok mutluyum Aziz.
Ortaya gidiyorum da bu adamlar nerede?
Abi chestler yenilendi. Hadi güzel bir şeyler ya. Tamam, ok. Ee, Swiftness tamam, bir saniye. Swiftness'ımı aldım. Abi şu an tamam, ender incileri. Tamam abi ya, bu el çok büyük ihtimallerle bende.
Abi nerede bu adamlar?
Ay mesaj gelmiş, korktum amına. Vallahi korktum.
Galiba buldum.
Abi bul, hemen bul, söyle bana. Şey çıksa bir, neydi onun adı?
Abi adam merdivenin altına şey yapmış ya.
Aa, bu kadar da olmaz ki be kardeşim ya.
Nasıl bir göt korkusudur. İkisi de burada var ya. Sen neredeydin kanka?
Kanka dur, ben orta, ortadayım ben kanka.
Ortaya gel, ben sana göstereceğim yerlerini.
Tamam. Geldim kanka, ortadayım.
Şu an enchantment table var ya.
Heh.
Oradan sağa bak.
Şu an oraya mı bakıyorum sence şu an?
Bakayım. Ay, arkanı dön. Tamam oradan gel. Oradan gel öyle. Gel öyle abi.
Ha, bu oyunun beraber bitmemesi lazım. Benim bu oyunu almam lazım.
Bir dakika, burada mıydı onlar? Aynen burada.
Neresi? Şimdi e, iskelet olan yer.
Gel abi. Bir kar karşındaki aynen iskelet olan yer. Bak a- iskelet de zaten onların yanına gitti.
Tamam.
Alırsın abi, çok rahat alırsın. Neredeyse hiçbirinin hiçbir şey yok.
Tamam, sakin sakin Aziz. Ben bu eli alacağım.
Bak elmas kılıç, demir set, e, demir e, elmas pantolon.
Hani lan?
İskeleti öldür, adamlar alt katta. Bir yere kapatmış kendilerini. Dur bekle bekle.
Tamam bir saniye, benim şeyim yok mu ya? Abi. Aha.
Abi al ne olur al.
Hadi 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 abi, alamayacağım. Alamayacağım.
Tüh ya.
Abi dokuz adam öldürdüm ama yani bir şey yani bu. <laughs> dokuz adam ya. dokuz koskoca dokuz kişiyi öldürdüm ya.
İki tane geri zekalılar. Birinin dört kalbi kalmış, birinin yedi kalbi kalmış.
<clears throat> Abi çıkacaklarını hiç tahmin etmedim biliyor musun? O yüzden ya.
Neyse videoyu bitirelim, biz devam edelim. Bugün şansımız üstümüze bizim.
Tamam hadi bitirelim kanka.
Evet gençler, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee,
Beğendiyseniz abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın.
yes aynen o dediğimden. Ve takipte kalın gençler. Rahat olun. Bu hafta ee, o full atmaya çalışacağım ben.
Aynen. Full gelecek yani, full biraz sıkıntı olmayacak.
Neredeyse her gün atmaya çalışacağım.
Aynen, sıkıntı gelmeyecek yani.
Sadece ben de atmayacağım yani. Berat'ın videolarını da alıp onun videolarını da atmaya çalışacağım.
Çünkü benim internet leş. <laughs> on beş dakika düşün yani, on beş dakikada yüzde iki dolan bir şey nasıl atılabilir ki yani?
Aynen öyle.
İki gün beklemen lazım yani.
Evet, ee, diyeceklerimiz bu kadardı. Takipte kalın mutlaka, unutmayın bakın.
Hoşçakalın, bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.